İncirden yaparız. Akşamleyin toplar, akşam doğrar, şekerleri. Meşe odunuyla sandal odunu. Bunları iyi olur. Öteki öbür çam odunu is olduğu için iyi olmuyor. Feri iyi olduğu için bundan güzel pişir.
O, o suyun gözü o. Vardı mı orada hiç abi?
Leğen de akşamdan ıslatırız yapışmaması için. O yapıştığında çok iyi oluyor, yapışmıyor yani ısladığında. Sabah kalkınca bir saat önceden ateşini yakar, kömürlenir. Ondan sonra korumuca iki üç saat kaynar. Yani yirmi kilo olursa uzun süre kaynar. on kilo olursa kısa sürede olabilir. iki üç saatte, dört beş saatte her neyse.
Bu hem iş hem ticaret. Şeyin kendidir var. Balık tamamı özgür.
Kaşıkla sürekli karıştırıyorum. Yani böyle enli olan kaşıklar iyi oluyor. Ağzı yuvarlak olanlar iyi olmuyor. O zaman çok hızlı kaynadığı zaman hem şekerlenebilir hem de iyi olmaz yani. Ağır ağır pişmesi lazım. Şimdiden hazırları kış aylarında yerler yani. Ağustos on beşten sonra incirler çıktığı zaman bitinceye kadar devam eder. En güzeli sarı incir. Sarı incirden reçel sapsarı durur. Siyahından kabuğunu soymazsan siyah durur. Siyah olunca da pek tercih edilmiyor. Beyaz, sarı, siyah hepsinden yapılır ama siyahtan kabuğunu soymazsan siyah olur. Siyah olduğu için de onu ben kendim tercih etmiyorum.
Bunun pişirme tekniği de ateş ağır yanacak. Çok gür yanırsa her an yapışabilir. Bu karıştırma e, kaşığı da işte aynı gördüğün gibi bu sürekli e, devamlı da değil de arada böyle karıştırın yapışmaması için. Yapışırsa yanık da olur, iyi olmaz. Biz ben küçükken e, böyle e, kış aylarında e, akıda deriz. Onu yapardık. E, tabii kışın iyi oluyor. Ha birkaç senedir bunu yapar olduk. Bu da iyi yani. Yine de kış aylarında e, tüketmeye iyi geliyor bu. Hem üşümeye.
E, genelde işte e, kimisi ceviz ile iyi oluyor. Ceviz atmamız iyi oluyor yani. Ceviz ile daha iyi oluyor. E, kimisi sade sarı incirden iyi oluyor. E, siyahtan da oluyor da siyahtan biraz e, siyah olduğu için pek tercih etmiyorlar.
Olmuş olmuş. Böyle karıştırınca yüzü buruştu muydu kaynaması da değişir. Hemen olmuştur. Gel indirelim.
Tamam, tamam.
Tamam, kıvamına geldi gayrı.
Bir. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Abi şu anda re reçelimiz iniyor. Şu anda pişme işi tamam. Başka kaba aktaracağız. Soğuma aşamasına geçecek. İsteyen olursa satıyoruz. Heh. Aynen böyle örtüyoruz abi.
Yuvarlanınca bak.
Terazili değil ondan bak. Aynen. Üstünün ört, so, so, soğuncaya kadar örtüş şekli bu abi. Buharlanır çünkü. Bu kapak kapak örtersek sulandırır, bir şey yaramaz yani. Aynen.